Kambur göster şöyle. Kaldır yukarıya kaldır.
Yakalarsak böyle yakalarız.
Kaldır. Ha.
Bak balıklar burada. Boş ver muhasebeyi. Enflasyonda kim uğraşırsa uğraşsın. Pars Fishing varsa balıkta enflasyon var. Balık burada. <laughs> Muhasebeyi bırakıyorum ben.
Rastgele dostum. Geliyor. Çek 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 çek. Dur getir. Getir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi antenlere devam.
İğne basmasın diyor.
Mesut.
Mesut'cum bunlar ne? Kardeş. Az ufa. Bizi takipte kal Mesut Bey lütfen.
Ne diyorsun?
Seni bekliyoruz sabahtan beri bak.
Evet. Gördüğün gibi 3 kilosu olan güzel bir antenli.
Aynen.
Ha, biz soracak olursan öğretmenler evi 90 metre.
Hep oradayız.
Bizim bu yerde. Saadettin.
He.
Bir çek şunu. Bu.
He.
Bir çek şunu.
Dur. Kambur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kambur kaldır bakayım bir.
Neyi kaldırayım abi?
Kambur kaldır.
Hepsini. En ufak.
Kambur.
Abi bunlar ne abi? Bu ne abi? Bu can.
Abi gelene baksanız şimdi.
Dur dur onu da koyacağız. Şunlar ne abi? Şuraya.
Teperezler. Bozuk ben ne seni gördüm.
Akıcı getirin bir.
Evet bu tarafta abi. Al.
Akıcı doldurun. Çek. Kambur.
Çekiyorum şu an.
Köpek balığı belli mi o?
Sessiz. Balığı da yoracak. Balığı da yoracak. Sessiz. Balığı da yoracak.
Abi böyle bir kilo yok.
Evet.
Böyle bir kilo yok. Şimdi
Sessiz. Susun arkadaşlar. Gösteriyor musun kambur?
Abi şunu sen Saadettin sen mi alıyorsun abi?
Bir dakika.